Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Miran. Bu videoyu açarken çok gerildim ve çok heyecanlandım. Uzun zamandır video çekmiyorum ve kendim böyle bir panik oldum. Nasıl açacaktım? Bu videoyu açarken ne söylemem gerekiyor gibi saçma sapan düşüncelere dalmadım değil. Duşumu falan aldım. Bugün tekrardan benimlehazırlan videosu çekeceğiz. Benim e, bu benimlehazırlan videolarımı çok beğendiğinizin farkındayım. O yüzden dedim ki bir tane daha benimlehazırlan videosu çekeyim. Bugün arkadaşlarımla buluşacağım. E, vize haftam bitti. Çok mutluyum. Enerjimi yavaş yavaş topluyorum. Gerçekten böyle bitik ve mıy mıy bir moddaydım ama şu anda daha böyle hani kendine gelmiş ve iyi hisseden biri olarak karşınızdayım. Zaten beni Instagram'dan takip ediyorsanız eğer çok fazla e, D M'lerime şöyle mesajlar gelmişti. Öldün mü? Yaşıyor musun? Hayattaysan ses ver. Hayattaysan link paylaş falan. Ama gerçekten ölü gibiydim. Hani ne dışarı çıkıyorum ne başka bir şey yapıyorum. Hani çekip koyabileceğim hiçbir şey yoktu. E, ekstra olarak da YouTube'a da vakit ayırmam gerekiyor. Video çekmesidir, editlemesidir vesaire derken bir süre gelemedim ama artık buradayım. Bu sweatshirt'ümü de yeni aldım. Ve çok güzel. Gerçekten sadece parlak kumaşmış. Ben onu sevmedim. Bir de bu e, ben bunu Happiness Trend Alaçatı'dan aldım. Ve altında şöyle yorumlar var arkadaşlar. Çok ince bilmem ne. Ya zaten ne bekliyorsunuz? seksen liraya indirimde seksen liraya düşen bir sweatshirt'ten ne bekliyorsunuz? Gerçekten. Şu anda bir sweatshirt inanamıyorum ki Bershka'da iki yüz lira olmuş ki kapşonlu bile değil. Normal bisiklet yaka dümdüz benim o aldığım siyah sweatshirt'üm iki yüz lira olmuş ya. O yüzden bence çok da bir şey beklememek lazım. Benim üstümdeki large beden. E, indirimsiz hali e, yüz yirmi lira gibi bir şey olması lazım ama indirimi kovalayın. E, seksen liraya, seksen altı liraya kadar düşüyor. Hatta ben bunu e, ve başka bir rengini, bunun diğer rengini de bugün giyeceğim, görürsünüz zaten. Bunu ve o rengini e, yetmiş tanesi yetmiş altı liradan aldım. E, otuz lira Trend Alaçatı stili indirim verdi. Ekstra da on beş lira e, şeyimde vardı. Birikmiş trendyol param vardı. kırk liraya falan geldi bunlar. Bayağı ucuza e, kapamış oldum. Çok güzel. Kalıbını da çok sevdim. Böyle bayağı oversize olması iyi. Arkasında bir şey yok. Öyle böyle. Şimdi ilk odam çok dağınık görüyorsunuz. Burada markanın, markaların gönderdiği kutular falan filan var. Ee, ilk şurayı toplayayım. Ondan sonra ben buraya tekrardan yanınıza geliyorum.
Şimdi etrafı topladım geldim. Yani olduğu kadar yatağı falan topladım. Şuranın üstünü boşalttım. Bence yeterli. Ee, şimdi bir saçlarımı şekillendireyim. Aslında saçlarımı toplamak istiyordum arkadaşlar. Şöyle basık bir şey böyle. Ya tamam, ben bunu güzelleştireceğim. Şu an çok çirkin gözüktü öyle yapınca ama e, toplamak istiyordum normalde öyle. Fakat saçlarım pis değilken saçlarımı toplamayı sevmediğimi fark ettim. Yani e, şunu okey. Şöyle. Şöyle toplamaya tamam ama böyle gergin ve spreyli toplamaya no'yum. O yüzden dün, ay bu sabah yıkandığım için e, saçlarımı düzleştireceğim. Sadece düzleştireceğim. Belki dalga yaparım. Yapıp geleyim. O zaman da konuşmaya devam edelim. Bu arada çok güzel tokalar aldım. Bugün belki bunlardan birini takarım. Duruma göre bakacağız. Tamam, ben saçlarımı yapıp geliyorum. Saçlarımı yaptım, dişlerimi fırçaladım ve çok ani bir haber geldi. Evden çıktım. Bu erkeklerin hızlı hazırlanma gibi bir olayı olduğu için çok şanslılar. Ama ben de bu evden çıktım mesajını duyduğum için e, çok hızlı hazırlanacağım. E, sadece göz altımı Kiehl's'ın e, nemlendiricisiyle nemlendireyim dedim. Çünkü bakın gerçekten çok yorgun ve halka halka ve morarık bir göz altına sahibim şu anlık. Ama bunu düzelteceğiz kesinlikle. Onu süreyim dedim fakat hiçbir yerde bulamıyorum. Hiçbir yerde. Ve moralim çok bozuk. İlk bence kıyafetlerimi giyeyim. Sonra yüzümü falan nemlendirip e, makyajımı yaparız. Ama ilk önce kıyafetleri seçelim. Düz beyaz tişört üstüne bu yeni aldım. Bunu da yeni aldım. Çok memnunum bu arada. Linklerini koyarım aşağıya. Kesinlikle çok güzeller. Bu sweatshirt giyeceğim. Şapkası da böyle. Çok tatlı. Bunu giyeceğim. Altına da jean giyeceğim. Eşofman giymeyeceğim. Sıktı birazcık. Evet, beyaz tişörtümü giydim. İlk olarak bu bir mom jean. Benim çok sevdiğim bir mom jean'im. Bunu bir giymeye deneyeceğim. Uzun zamandır bunu giymiyorum. E, aramızda bir mesafe vardı. Bir soğukluk girmişti. Çünkü diğer e, jeanleri çok fazla giydiğim için bununla bir aramız soğumuştu ama bugün bunu giymek istedim. Bakalım bir deneyeyim nasıl olacak. Duruma göre seçerim. Evet, şimdi size boydan gösteremiyorum ama çoraplarım yok. Şöyle. Böyle bir şey oldu. Size bunu boydan göstermek isterdim ama cidden güzel oldu. Çorap giyip sweatshirt'ümü üstüme giyiyorum. Hemencecik. L beden bu da. Sweatshirt'üm de.
Umarım terlemem ya. Tek düşündüğüm bu. Güne açan çiçekler gibiyim. Aha.
Güne açan çiçekler gibiyiz.
Tam bu şarkının sweatshirt'ı değil mi? Ayıramaz bizi hiç kimse. Bir çorap giyip size boydan göstermek isterim. Şu an oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama çorapsızken kötü gözüktüğüne eminim. Ya şimdi giydim ama bir, bir şeyi sevmediğimi fark ettim. Ee, beyaz çorabım falan filan ne sinirimi bozdu bilmiyorum ama bir şey sinirimi bozuyor bu kombinde. Böyle Nike'dan yeni ayakkabılarım olan S B Dunk'ları giyebilirim bunun altına ama bunu mu değişsem, sweatshirt'ümü değişsem. Bir sweatshirt'ü değiştireceğim. E, çünkü bu çok bol ve oversize olduğu için e, durduğu yer çok biçimsiz gösterdi bu pantolon için beni. Biraz daha biçimli gözükmek istiyorum aslında. Yoksa e, ya da tam tersi olarak bu sweatshirt ve içindeki tişört kalacak. Altındaki pantolonu değiştireceğim. E, ne giyerim bilmiyorum ama ya bu kadar bol bir şeyle de bosbol bir tane daha bir şey giymeyi hiç sevmiyorum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. E, çok böyle e, kat kat ve böyle gereksiz e, kalın gösteren bir şey. Gerçekten bu aralar e, konuşmam sıfır. Cümleleri bir araya getiremiyorum. Sürekli et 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 şeklinde konuşuyorum. Ablama iki laf anlatayım dedim dün. Gerçekten hiçbir şey anlamazsınız anlattıklarımı. İşte böyle e, o buraya geldi. E, sonra e, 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 böyleyim. Yani gerçekten konuşma yetilerimi kaybettim. Niye böyle oldu bilmiyorum ama konuşma yetilerimi kaybettiğim için <gasps> ayakkabımı ezdim. Neyse. İşte anlayın, ben şu sweatshirt değiştirip geleyim. Evet, kombinimi seçtim. Evet, kombinim bu. Hepiniz gördüyseniz. Bakın bunda neden bol bırakmayı sevdim? Çünkü pantolon böyle e, bacak, üst bacakları bile bosbol inmiyor. Böyle üst bacağı bir sarıyor bedeninize. Şöyle gösterebilirim. Üst bacağı bayağı bir salıyor. Altı da böyle hani dümdüz iniyor. O yüzden mesela bu bence çok kalın gösteren bir pantolon tipi değil. E, aksine güzel gösteren bir pantolon tipi. Hala daha sweatshirt'te kararsızım ama sevdim ya. Artık makyaja geçelim. Zaten bitti yani, yarı saati gitti bitti. Sik. Yüzümü nemlendiriyorum. Yüzümün nemlenmesini beklerken şurayı dağıttığım gibi hızlıca toplayacağım. Evet.
İyice nemlendiriyorum. Bunun niye ayarı düştü yere doğru? Hemen düzeltmem lazım. Evet, yüzümüzü nemlendirdik. Şimdi e, serumumu bulmaya çalışıyorum. Ya bu, bu makyaj malzemelerini acilen düzenlemem lazım. Haftaya olan videomda bunu zaten e, kesinlikle yapacağım. Çünkü ne varsa kayboluyor. Serumum yok, Kiehl's'ın gözaltı şeyi yok. Hiçbir şey yok. Bomboş bir masa yani şu anda burası ya. Sinirlendim. Evet, ben bu markanın kaş sabitleyicisine geçtim. Ee, bu çok pislenmiş olduğu için diğer fırça. İki fırça vermeleri benim için çok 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 büyük bir artı gerçekten. Çünkü tek fırça çok çabuk pisleniyor. Mesela onu yıkamaya üşendiğim gibi hemen bunu alıp böyle sabitleyeceğim. İlk kaşlarımı sabitliyorum arkadaşlar. Sonra cildimi kapıyorum. Yoksa kaşlarımda e, krem krem renkler kalıyor maalesef. Öyle bir kötülüğü var. İyice şöyle iyi midir? Kaldırıyorum. Evet. Bir de makyaj yaparken en kötü şey e, size bakarak yapmak. Gerçekten bu kameraya bakarken hiçbir şey anlamıyorsun net olarak. Ama olsun. E, bunu öneririm. Gayet güzel. Hiç pıtır pıtırcık bırakmıyor. Kaşınızda, gözünüzde, bir yerinizde. Memnun kaldım. Şimdi e, La Fera'nın klasik fondötenini e, oha! Işıkta ne kadar sanki kötüymüş gibi duruyor ama gerçekte böyle değil. İnanamıyorum şu anda. Bakın. İnanılmaz akneli gibi duruyor cildim. Ama gerçekte cidden böyle değil. Evet, şöyle akneli kısımlarıma iyice sürüyorum. Az zamanım kaldığı için yeteri kadar cildimi nemlendiremesem de yapacak bir şey yok artık. E, hayata devam etmemiz gerekiyor. Ortalığı da yıkmazsam iyi. Islattım, geldim. Şimdi iyice dağıtıyorum. Ya ben gerçekten alnıma çok sürmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bu nasıl bir makyaj yapma adabı. Ama gerçekten alnıma çok fazla sürmeyi sevmiyorum. Çünkü alnımda hiçbir şey yok. Pırıl pırıl bir alnım var. Hani bazen şöyle pıt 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 yapıyorum. Ekstra oranın üstüne sürmeden. Burada kalan, burada kalan ürünle birlikte oradan e, üstünden geçiyorum. Ama şu an çok şaşkınım. E, bu ışık benim aşırı moralimi bozdu. Çünkü asla böyle bir kızarıklık, böyle bir şeylik yoktu cildimde. Çok mutsuzum o yüzden ama yok. Şöyle burnumu da hafifçe yedireyim.
Beaulis, ben zaten yeniledim bunu. yüz otuz numarasını. Hep bunu kullanıyorum arkadaşlar. Başka gözaltı kapatıcısı şu anlık kullanmıyorum. Bunun bana çok iyi geldiğini düşünüyorum. Ya bu arada şeyi de hiç sevmiyorum. Böyle e, sizinle konuşurken size sen diye hitap etmek. Sen gerçekten iyi birisin gibi değil ya, siz gerçekten iyisiniz. Hani bir mesafe olmalı ya. Sen, sen, sen bana çok kaba geliyor açıkçası. Bilmiyorum, belki size sempatik ve tatlı geliyor olabilir ama ben sen deyince kendimi rahat hissetmiyorum. Yüz yüze olsak, sohbet ediyor olsak sen derim. Okey, ama hani buradayken çok fazla kişiye hitap ediyorsun ve sen deyince biraz ne yani? <laughs> Nereden bu kadar yakın oluyoruz diye düşünebilirsiniz. Evet, şimdi kontür yapacağım. İyice şöyle alıyorum. Şu şekilde gezdiriyorum. Başına az kaldı arkadaşlar. Benden yılbaşı kombinleri videosu istemiştiniz. Onu da en yakın zamanda çekeceğim. Gerçekten inanın çok kısa bir zaman sonra çekeceğim. Ya aklımda bir Aralık ayı listesi yaptım. Gerçekten YouTube'da beni izlemeyi sevenlerin çok coşacağı bir listem var. Eğer uyabilirsem o kadar güzel planlarım var ki. Bir sürü videom var, bir sürü şeyim var. Tam böyle işte iki hafta öncesini düşünün. Ee, çok sık video attığım dönemlerde inanılmaz bir şekilde hem takipçim artıyor, hem kitlem artıyor, hem yeniden keşfete düşüyorum. Sonuçta biraz da YouTube'da da keşfete düşmek önemli. Tabii ki de bir TikTok, Instagram vesaire gibi değil ama burada da e, düşmek önemli. Düşersen daha çok kitleye sahip olursun. Bu mantıkta ilerliyor YouTube'da aynı şekilde. Ve hani o dönemde böyle arda arda videolar atıyorum. Haftada iki üç, hani iki hafta sürdü okey ama iki hafta mı üç hafta mı ne sürdü bu okey ama e, inanılmaz bir tepki alıyorum ve bu beni çok mutlu ve iyi hissettiriyor ve beni böyle çok yükseltiyor. O yüzden sırf hani böyle olunca karşılık olarak biraz daha çekeyim, biraz daha çekeyim oluyorum. Fakat şu sıralar işte dediğim gibi e, okulumdan kaynaklı olarak çekim yapamadım. Ama inanın ki inanılmaz iyi videolar gelecek ve sizi videosuz bırakmayacağım efendim. Bu Beaulis'in e, allığı ama adı silinmiş yani, burada da yazmıyor bakın. Felaket kötü bir durumda. Neyse. Niye yazmıyor anlamadım ama şu şekilde inanılmaz allıklıyorum. Çünkü allık beş saniyede uçuyor ve ben buna çok sinir oluyorum. O yüzden bol bol allığımı sürüyorum. Zaten maskeyi takınca uçup gidip çok tatlı bir e, pembelik kalıyor ama biraz ben böyle bol bol abartı bir allık seviyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim.
Allığın bolu da yakışıyor be kardeşim. Hemen Gratis'ten aldığım bu küpeyi tak. Ay, Gratis'ten aldığım bu küpeyi mi? E, Trendyol'dan aldığım bu küpeyi takıyorum arkadaşlar. Alıklığıma verin lütfen. Kendimi çok alık hissettiğim bir gündeyiz çünkü. Evet, şunu da şöyle. Ve saçlarımı toplayacağım galiba. Ama böyle hani böyle rahat bir topuz yapacağım. Ee, şu anda mor var ama bunu değiştirip turuncuyu alacağım. Bununla yapacağım. Şimdilik saçımı açalım. Evet. Şimdi yapmam gereken son hamleler kaldı. Çok abartı bir göz makyajı yapmayacağım arkadaşlar. Yine bu en sevdiğim, geçen makyaj videomda da kullandığım bu e, paletle uygulayacağım. İlk şundan hafifçe şöyle ısıtalım şuraları. Aynı şekilde bu tarafa. Evet. Biraz da turuncu far geçeceğim arkadaşlar. Bununla şöyle bir e, buna eminim ki Flormar'ın bu e, farı herkeste var arkadaşlar. Bir dönem herkesin böyle bir farı olmuştur diye düşünüyorum. Evet. Çok hafif bir şekilde göz dibime de bunu uygulayacağım. Şöyle. Bunları boş bir fırçayla da iyice dağıtacağım arkadaşlar. Böyle kötü bir şekilde kalmayacak. Evet, mesaj geliyor da bir oraya bakıyorum bir buraya. Şimdi bunu ben bir dağıtayım. Şimdi bu Essence'in e, Lash, Lash Paradise galiba. Çünkü tam okunmuyor. Her şeyi silinmiş. O kadar çok seviyorum ki. Yani bu tipini görünce zaten direkt bunu alın. E, Essence'de tiplerinden ayrım yapabiliyorsunuz. Bundan aşırı memnunum ve çoğu rimelim bitik ama bu hala daha direniyor. İyice sürüp hemen geliyorum. Şimdi bunu da yeni aldım. iki yüz yirmi altı numaralı Emily ama rengine aşık olacaksınız. Süreyim hemen. Bakar mısınız? İnanılmaz güzel bir renk. Ve şimdi artık saçlarımı yapıp çanta seçip geliyorum ve bitiriyoruz arkadaşlar. Gerçekten bitiriyoruz. Çıkmam lazım. Bu arada boydan da göstereyim. Boydan da aşırı güzel oldu. Böyle. Böyle oldum yani şöyle. Ben sevdim. Ve hazırım. Bu arada bir saniye. Evet. Şimdi çok daha iyi. Kombinim budur. Kendinize iyi bakın. Kaçtım.